Biz e, üç gündür, yani pazartesi akşam, pazartesi demeyelim, salının ilk saatleri, yani dört Mayıs gece iki civarı, bir buçuk iki civarı gerçekleşen operasyon sonrasında e, emniyetin önünde Furkan gönüllüleri olarak bekleyiş sürdürüyoruz. Ve e, Alparslan Hocam'dan e, an be an bilgi almaya, onun içerideki sağlığını ve güvenliğini kendimiz bizzat gözetmeye çalışıyoruz. E, bunun için de tabii gerekli gerekçelerimiz var. Evet, emniyette ama e, yine de biz böyle bir sorumluluk hissediyoruz üzerimizde. Bu minvalde sürekli haberleşebilirken dün birden e, sabah saatlerinden itibaren kendisiyle görüşememeye başladık. E, başladık dememin sebebi şu: saat e, sekizden itibaren avukatlarımızın acil söylemesi gereken bir şey olduğu halde yanına girmek için ya da e, yani e, ona bizim iletmemiz iste-, iletmek istediğimiz davayla alakalı mahkemeye sevk edileceği bilgisi var, kendisine verilmemiş, bunun gibi bir takım gerekçelerle ya da gerekçelerimizi açıklamak zorunda bile değiliz. E, avukatlarımızın görüşme hakkı var. E, emniyetin önünde zaten bekliyoruz ve avukatlarımız içeriye girip girip çıktılar. E, ben telefonla Emniyet Müdürlüğü'nü, Güvenlik Şube'yi defalarca aradım. Kendim eşi olarak görüşmek istediğimi söyledim. E, haber alma hakkımızın kısıtlanmasından endişeli olduğumu söyledim. E, bunun için birçok yetkiliye ulaşmaya çalıştım. Avukatlarımız e, sürekli girdiler çıktılar. Yani e, sanki böyle kapıda bekletilen, e, affedersiniz, bir dilenci gibi, hadi görüşelim, lütfen görüşelim, izin verecek misiniz, rica ediyoruz, ne oluyor, neden görüştürmüyorsunuz? Yani saatler bu şekilde geçti. Tabii bu bizim e, kalbimize şüpheler düşürdü. Dünyanın her türlü hali var, dost var, düşman var. E, çeşit çeşit planlar, tuzaklar dönüyor memlekette. E, bunların hepsi aklımıza çeşit çeşit e, belki evhamlar, belki de e, olabilecek bir takım şüpheler düşürmekte gayet haklı bir dönemdeyiz. Çünkü dünyanın en güvenli binalarında bile nelerin yaşandığına, e, diplomatların bile başına nelerin geldiğine ya da yani çeşitli suikastlerin bile olduğuna şahit olunan bir dönemdeyiz. Şimdi böyle bir dönemde bizim kalbimize bir takım vehimlerin düşmesi de gayet normal. Ve bunun peşine düştük e, ısrarlı bir şekilde. Avukatlarımızın şöyle bir e, sözünü aktarmak istiyorum burada size. Yani giriyoruz, hocamla görüşmek istiyoruz. Sanki e, muhatap aldığımız yetkililer bir duvar gibi karşımızda. Ne bizi duyuyorlar, ne anlıyorlar, ne bakarız bakarız, tamam birazdan, hele bir bekleyin, sürekli böyle bir geçiştirme. E, bunun üzerine artık dışarıda tabii ki gerginlik büyüdü. E, bununla alakalı ben bir iki defa canlı yayın ve açıklama yaptım. Sesimizi yayınla emniyet müdürlerine duyurmak istedim. Endişeliyiz, artık anlayın. Canlı yayınla duyurmak istedim. Ondan da bir cevap gelmedi. Ee, en son biz de avukatlarımız bir basın açıklaması yapsın bu konuda. Hani Alparslan hocamla görüşemiyoruz e, diye bir basın açıklaması yapsın e, diye düşündük ve onlara böyle bir teklifte bulunduk. Onlar da kabul ettiler. E, aslında basın açıklaması tarzında başlayan e, o ortam e, arkadaşlarımızın da bu endişesiyle, coşkuyla sloganlara çevrildi.
E, orada atılan sloganlar sonrasında emniyet mensupları olaya, oraya geldiler. E, ve tabii kalabalıkta olunca ansızın müdahale etmeye başladılar. E, gitmekte olan, zaten slogan atmış bitirmiş gitmekte olan arkadaşlarımızı e, o, o civardaki arabalara zarar verme pahasına, ki bizim arabamız da dahil olmak üzere birçok araba orada zarar gördü, hasar gördü. Arabaların da hasar görme e, riskine rağmen insanların zaten çok e, yara alma durumu da söz konusu. Çok kardeşimiz hastanelik oldu, yaralandı. Darp raporları aldık onlar için ve elimizde maalesef çok kötü görüntüler var. Bizzat emniyet mensuplarının, hatta bazı emniyet müdürlerinin e, bizzat böyle duran adamın kafasını geriye çekmeye çalışması, kırarcasına yumruklar atması, e, saldırmasıyla alakalı çok, e, yani durduk yere saldırmasıyla alakalı çok net görüntüler de var maalesef diyorum buna. Böyle şeyler bizim hoşumuza giden şeyler değil ama orada buna hoş görüntüler de ortaya çıktı. Hepsi de elimizde var. Ve bu şekilde bir müdahale oldu. E, ondan sonra e, emniyet amirleriyle, müdürlerinden bir kısmıyla görüşme gerçekleştirdik. E, endişemizi dile getirdik tekrar. Olayın neden bu boyuta geldiğini izah ettik. Biz de böyle bir gerginlik çıkmasını istemiyorduk. E, ama oldu. Şunu özellikle belirtmek istiyorum. E, emniyet mensuplarının sürekli söylediği şöyle bir ifade var. E, polise mukavemet etmeyin, işte görev yaptırmamadan bizi suçlamaya çalışma gibi halleri var. Bunu tekrar söylemek istiyorum. Avukata görev yaptırmamak da bir suçtur ve e, işlemler sürüyor. Yok parmak izi alınacak, yok şöyle olacak, yok böyle olacak gibi bir takım bahanelerle avukata görev yaptırmama, müvekkiliyle görüştürmeme, kamu görevini yapmasına engel olma durumu söz konusu oldu. Bu da bir suçtur. Polis kamu görevlisi ise avukat da kamu görevlisidir. Polis görevini yapmakla e, mükellef ve kimse onu engellemek e, durumunda olmaması gerekiyorsa avukat da kamu görevini yaparken polisin bizzat engeliyle karşılaşmamalıdır. Biz bu konuda hakkımızı savunmak istedik ve dün yaşanan olay sesimizi duyurmanın artık son çaresi gibi oldu. E, ve e, ricamızı kabul edebiliyorlarmış, ettiler sağ olsunlar. O saatten sonra avukatlarımız, üç avukatımız birden girip e, hocamızla görüştü. E, sağlığı, morali hepsi yerinde. Söyleyeceklerimizi, ileteceklerimizi kendisine ilettik. Çünkü önümüzde bir mahkeme e, görünüyor. Savcılığa sevk edilme durumu var. E, mahkeme kararı, yani mahkeme olup olmayacağı belli değil ama savcılığa sevk edilme durumu var. Mahkemeye de sevk edilebilir ihtimali var. Biz de buna göre bir takım hazırlıklar e, yapmak zorundayız. Hukuki anlamda avukatlarımızın bu anlamda görevini yerine getirmesi gerekiyordu.